Evet değerli takipçiler, bugünkü videomuzun başlığı Bosch çamaşır makinesi programı başladıktan on dakika on beş dakika sonra pat diye sigorta attırıyor ve aynı zamanda ses yapıyor. Şimdi bakalım sigorta attırmasının sebebi rezistansını değiştireceğiz. Makine sıkarken sağa sola vurmasının da amortisörleri var. Bu Bosch çamaşır makinesinde üç tane amortisör vardır. Şimdi hepsini size sökümünü, takımını tek tek buradan nasıl söktük, nasıl ettik hepsini izah edeceğiz. Evet, ısıtıcımız burada değerli takipçiler. Şu ısıtıcımızın fazı, şu nötrü, şu sensör hissedici kablosu, şu toprak kablosu, şu çıkartmadan olmaz. Şu da kaç derecede ısıtmak istiyoruz? elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan her neyse. Bu da sensör. Yani bu hissettiriyor değerli takipçiler. Bu da şu an ısıtıcımız. Bakın. Şimdi ben bunu buradan size çıkartırken göreceğim ve takarken neye dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim değerli takipçiler. Şimdi bakın, gördünüz mü? Şu şekli. Bakın. Şimdi oralara küçük bir dokunuşlar, çünkü bu o kadar hassastır ki sağa sola zarar vererek çıkartsanız Ebru Hanım şöyle bir tutun. Evet. Onun için çok hassas bir işçilik ister. Bu lastik çok önemli. Sağa sola hiçbir şekilde zarar vermemeniz lazım. Şimdi ben biraz farklı çalışırım. Nasıl çalıştığımı da şimdi beraber sizlere göstereceğim. Bunu buraya takarken neye dikkat ediyorum. Ama siz bu işlemleri asla kendiniz sakın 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 yapmayın. Şimdi hayatınızda şöyle bir ısıtıcı şekli bir gördünüz mü? Bakın. Çamaşır makinesinin ısıtıcısı nasıl çıkar? Hangi şekle gelir? Şuraları şöyle bir görün. Bakın. Gördünüz mü? Neler var buralarda? Neler? Maydanozlu köfteler. Ben şimdi burayı güzelce temizliğini yaptıktan sonra ısıtıcıyı nasıl taktığımı hep beraber izleyip yeni ısıtıcıyı alabilir miyim? Ee, yeni ısıtıcımızın bakın bir açın. Gördünüz mü? Şimdi hani bazı insan evladının içi ruhu kararmıştır, bunalmıştır. Bakın ısıtıcıya.
Gördünüz mü değerli takipçiler? Şimdi bunu yerine takınca neler olacak hep beraber ağlayacağız. Evet değerli takipçiler, şu karşı taraftaki ızgarayı gördük mü? O ızgara şu kanalın arasına giriyor. Şimdi bakın ısıtıcıyı takarken neye dikkat ediyoruz? Biz ne yapıyoruz? İyi görün. Ya valla ben hiç esasında söküp takarken çünkü e, silikon kullanmıyorum. Silikon kullanmanın yüzde bin beş yüz faydası var. Niçin? Hemen şu şekilde gösteriyorum. Eski conta o karşı tarafa her halükarda bir yer yaptı. Makine ısındı, genleşti, genleşmedi, bilmem ne, çap var ya da yok. Şimdi on senelik eski cihazın üstüne yeni bir ısıtıcı takıyorsun. Yani parçanın birebir aynısının olma ihtimali sıfır. Anneden dört tane çocuk doğuyor. Sokakta beş tane köpek doğum yapıyor. Her birinin farklı cinsleri oluyor. Aynı banttan çünkü, anlatabildim mi? İster istemez ufak tefek bir milim bir hata olursa su akıtma riski var. Ben şimdi bunu buraya taktım, çalıştırdım. Damla damla minik bir su akıtmaya başladı. Ne olursa olsun. Şunu, kırmızı silikonumuzu şuraya tatlı bir şekilde, fazla olmamak şartıyla. Şimdi ikinci silikonu nereye sıkacağım beraber kendiniz gözlerinizle görün değerli takipçiler. Bunlar bir püf noktadır. Çok duyuyoruz ve karşı taraf kupkuru olması gerekir. İçeriden dışarıdan kupkuru. Şimdi bakın şu parmak silikonu buraya adeta tatlı bir şekilde fazla olmamak şartıyla ne yaptık? Yedirdik. Şimdi size söyleyeceğim olay şu. Ben bu silikonu oraya takarken bu çapla bu çap arasında sıktıkça burası ne yapacak? Beraber şimdi görüyoruz. Bakın. Şu şekil takılmaz. Bakın taktık ya. Gördünüz mü? Sürtüyor. Bu artık şöyle bir çevir. E, el alışkanlığı bak. Gözün kapalı. Orada şu kanal var. Şu kanalın arasına girmesi lazım. Bak el alışkanlığından nasıl takıyoruz? Hop oturdu. Bakın. Sürtüyor mu? Sürtmüyor. Kimisi şey diyor. Ben ısıtıcıyı taktım takır takır ses yapıyor. Şimdi iyi izliyoruz. Takarken çok dikkatli bir şekilde Bakın şimdi taktıkça silikon ne olacak? Gördünüz mü? Bunu buraya taktık. En azından şuralarda, sağda, solda bakın. Hop. Şimdi ikinci silikonu nereye sıkıyorum? Görün. Sensörümüzün dibine. Çok az bir şey. Bunu da buraya sıkmamın sebebi, hemen onu da söylüyorum. Bakın. Eskisi burada artık kireç bağladığı için, iz yapacağı için bu silikon üç yüz dereceye dayanıklı bir silikondur. Bakın şimdi. Nereye takılıyor? Bak. Taktım. Evet. Şimdi iyi izleyin hareketi. Hop, az daha yaklaştır ustam. Yaklaştırdık. Evet. Gördünüz mü? Oradan su akıtma ihtimali yüzde sıfır. Şimdi bakın. Normalde bu penseyle sıkılmaz. Oranın lokması var. Ama ben bir müşterinin evinde unuttuğum için bakın normalde şöyle bir, bir gözükmüyor ustam. Şunla tatlı bir şekilde bakın. Bir. Sıktık. Toprak kablomuz takıldı. Faz, nötr takıldı. Isıtıcı uçları bu, bu soketler takılırken sert girmesi lazım. Gevşek olmayacak. Amortisörlerimizi gördünüz. Amortisörlerimiz takıldı. Gördüğünüz gibi üç tane amortisör çıktı değerli takipçiler. Tamam. Şunun bir, bir patlak olduğunu gösterir misiniz? Evet. Bakın. Patlak. Şu an üç tane amortisörümüz gayet güzel bir şekilde takıldı. Artık makinamız çalışırken hiçbir şekilde sigorta attırmayacak, sıkma yapmayacak. Şimdi biz bu silikonu sıktık. Silikonu sıktıktan sonra tüketicimize diyoruz ki yirmi dört saat sonra çalıştırın. Yalnız bu işlemi yaptık biz. Bu işlemi yaptıktan sonra tüketicimize şöyle bir cümle kuracağız.
doksan derecede boşta. Çünkü şu yerdeki pisliği görüyor musunuz? Bu çamaşır makinesinin rezistansının içinden kalan artıklar. Boşta doksan derecede şöyle bir güzelce çalıştırıp içinde ne kadar pislik var yok kaldırıp atacak. Bir sefer çalıştırdı mı? Çalıştırdı. Diyeceğiz ki paranızı elektriğinize suyunuza kıyın. Makine iki üç saat dinlendikten sonra bir doksan derece daha. Ne var ne yok gerçekten kaldırsın atsın. Bu şekil makinalarda kazanın tarafı alt tabaka sürekli kireç. Çünkü su daima yarım su aldığı için makinenin kazanını bir gün şöyle size e, testereyle keseceğim. Elmanın yarısı komple kireçtir. Elmanın üstünde kireç yoktur. Su daima altta kaldığı için. Diyorum ki bu şekilde doksan dereceye attığınız zaman bir paket porçöz, kimi kazanda kararma bir yapıyor, hiç sıkıntı değil. Çamaşırınızı yıkamanıza teşkil etmez. Makinenizin hiçbir borusunu çürütmez ama makineniz on beş yirmi yıllıktır. Hortumlar çürümüş, kurumuştur. Artık makine patlama derecesine gelmiştir. Patlayabilir. Onun garantisini vermem ama şu ana kadar kaç tane makineye bu şekil işlem yapıp yaptırdıysam herkesten Allah razı olsun. Bazıları bizi ezmek için Allah belanı versin, döktüm, rezil oldum, rezil oldum, rezil oldum, seni dinledim, rezil oldum deyip formaliteden yazanlar da var. Gerçekten yazan da var. Gerçekten yazanların makine artık kazan çürümüş, delinmiş, haşatı çıkmış. E, kimyasalı döktüğün zaman orada çürüme varsa da ne yapıyor? İster istemez açabiliyor. Ama yüzde doksan dokuz nokta oradaki tabakadaki kireç, pislik o porçözde doksan derece ısı kimyasallaştıkça ne var ne yok tortu pislik atıyor. Asla boruyu e, eritmez. Eğer bana bunu videolu, kanıtlı, bakın ben porçöz döktüm makinam eridi, her yer haşat oldu diye bana bunun videosunu kanıtlayın. Evinize, memleketinize istediğiniz marka model çamaşır makinesini göndereceğim. Hoşça kalın, mutlu kalın.